Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz ahşap saplı onlu mangal şişi, fiyatı 50 lira. Bambu kapaklı porselen kupa, fiyatı 40 lira. Melamin kapaklı dörtlü kahvaltılık, fiyatı 70 lira. Seramik büyük abajur, fiyatı 150 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hayvan desenli dörtlü bardak, fiyatı 100 lira. Çaydanlık takımı, fiyatı 250 lira. Oval mermer desenli tepsi, fiyatı 40 lira. Baharatlık takımı, fiyatı 30 lira. 7 parça granit tencere seti, fiyatı 650 lira. Kalp figürlü bardak, fiyatı 30 lira. Arnica 500 watt doğrayıcı, fiyatı 300 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Silikon çırpıcı, fiyatı 15 lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 400 lira. Yapay çiçek şeflera, 75 santim, saksılı, fiyatı 180 lira. Üçlü silikon barbekü seti, fiyatı 60 lira. Yuvarlak hasır sepet, fiyatı 65 lira. Arnica köpüklü otomatik kahve makinesi, fiyatı 650 lira. Yumurta akı ayırıcı, fiyatı 5 lira. Tek kişilik düz renk yatak örtüsü takımı, fiyatı 250 lira. Ekose desenli yastık kılıfı, fiyatı 120 lira. Metal ayaklı cam dresuar, fiyatı 380 lira. İkili yemek saklama kabı, fiyatı 90 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çiçek motifli oval beyaz beton saksı, fiyatı 100 lira. Karma desen kase, çerezlik, sosluk, altılı, fiyatı 100 lira. Banyo seti, fiyatı 120 lira. 5 raflı kitaplık, fiyatı 200 lira. Cam sürahi, gümüş kapaklı, fiyatı 90 lira. Klasik dilimli 26 cm kek kalıbı, fiyatı 80 lira. 3 ayaklı metal barbekü, fiyatı 250 lira. Kahve fincanı seti 12 parça, fiyatı 200 lira. Tencere ve tava seti, fiyatı 250 lira. Kilit kapaklı saklama kabı, fiyatı 30 lira. 36 parça çatal, kaşık, bıçak takımı, fiyatı 370 lira.
Derin tencere 20 cm, fiyatı 160 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ayrılabilir gövde paslanmaz çelik mutfak robotu, fiyatı 350 lira. Oturaklı ayakkabılık ve puf, fiyatı 400 lira. Köşeli tava 28 cm, fiyatı 100 lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 120 lira. Tabaklı çay fincanı, fiyatı 40 lira. Mutfak havlusu seti, fiyatı 25 lira. Üçlü metal ayaklı zigon sehpa, fiyatı 350 lira. Yuvarlak sahan 18 cm, fiyatı 80 lira. Servis gereçleri, fiyatı 30 lira. Panovit evyeli mini mutfak dolabı, fiyatı 1100 lira. Philips kablosuz şarjlı dikey süpürge, fiyatı 2250 lira. 44 parça yemek ve kahvaltı takımı, fiyatı 500 lira. Çelik tencere, fiyatı 90 lira. Silikon fırın eldiveni, fiyatı 25 lira. Mini satır, fiyatı 30 lira. Kili saklama kabı, fiyatı 45 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Seramik el işi fincan takımı, 6 kişilik, fiyatı 100 lira. Metal şeritli kumaş kare ekmeklik, fiyatı 50 lira. 6 adet ateşe dayanıklı cam fincan ve 6 adet çini desenli bardaklık, fiyatı 80 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. 30 gözlü petek organizer, fiyatı 20 lira. Etli çember model sarkıt avize, fiyatı 90 lira. 5 parça akrilik metalize kaplamalı banyo seti, fiyatı 170 lira. Silikon banyo tuvalet ve klozet temizleme fırçası ve tutucu, fiyatı 20 lira. Paslanmaz yedekli tuvalet kağıtlı, fiyatı 100 lira. Lif ipliği beyaz, krem, sarı, pembe renk, fiyatı 60 lira. Ahşap ayak, mermer büyük beton saksıda, difenbahya, fiyatı 100 lira. Şık takı kutusu, fiyatı 30 lira. İkili çamaşır sepeti, fiyatı 110 lira. Özel tasarım, kaydırmaz kadife elbise askıları beşli, fiyatı 20 lira. Metal 5 katlı pantolon ve eşarp askısı, fiyatı 25 lira.
Dolap içi düzenleyici raf, fiyatı 40 lira. Yuvarlak pomponlu katlanabilir düzenleyici sepet, fiyatı 75 lira. Altus su ısıtıcı, fiyatı 300 lira. Philips Azur 2400 Watt buharlı ütü, fiyatı 700 lira. Sihirli küre, beyaz led tablalı, fiyatı 300 lira. Paket poşet mandalı, 30 adet, fiyatı 40 lira. Sürgü kapaklı soğanlık, limonluk, çerezlik, fiyatı 25 lira. Emsan 24 cm döküm kek kalıbı, fiyatı 160 lira. Emsan döküm kek kalıbı Gold, 24 cm, fiyatı 250 lira. Kiji, portatif buharlı kırışık giderici dikey ütü, fiyatı 370 lira. Su dalgası saç maşası, fiyatı 350 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bulaşık makinesi tablet saklama kabı, fiyatı 100 lira. Cam mikrodalga mısır patlatma kabı, fiyatı 100 lira. Kapaklı yumurta saklama kabı, fiyatı 90 lira. Üçlü mikrofiber temizlik bezi, fiyatı 60 lira. 4 renk macaron kase seti, fiyatı 40 lira. Karaca üçlü saklama kabı, fiyatı 300 lira. Karaca indüksiyon tabanlı gözleme ve krep tavası 26 cm, fiyatı 320 lira. Konuşan çay makinesi, fiyatı 1300 lira. Tefal Manuel Rondo 500 ml kapasiteli, fiyatı 200 lira. 2 adet borosilikat cam 500 ml, damlatmaz yağdanlık, fiyatı 70 lira. Tek kullanımlık masa örtüsü, yüzey 120 cm ebatlarında, fiyatı 80 lira. Sarımsak soğan saklama kabı, fiyatı 130 lira. Kiji pilli led ışıklı, otomatik tuz karabiber değirmeni, fiyatı 120 lira. Emaye kızartma tenceresi 28 cm, fiyatı 250 lira. Pembe renkli ütü masası, fiyatı 450 lira. Çelik un eleği ve 2 adet lüks çırpıcı, fiyatı 70 lira. Çizgili zebra çaydanlık takımı, fiyatı 220 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Portatif taşınabilir USB şarjlı, 380 ml, 4 bıçaklı meyve sıkacağı ve karıştırıcı, fiyatı 160 lira. Buz silindiri, terapi etkili, yüz masaj ve cilt soğutma bakım aleti, fiyatı 50 lira. Karıştırıcı özellikli mikser kupa, fiyatı 100 lira. Altılı saklama kabı, fiyatı 70 lira. Sonsuz Aşk, 2 kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı 80 lira.
Kili kek kalıbı seti, fiyatı 90 lira. Karaca ikili kesme tahtası, fiyatı 100 lira. Karaca 6 kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı 300 lira. 12 adet kendinden kaşıklı, cam baharat takımı, fiyatı 100 lira. Dekoratif ahşap kitaplık, fiyatı 350 lira. Üçlü yuvarlak zigon sehpa, fiyatı 200 lira. Ahşap ayaklı, dekoratif desenli, silindir puf, fiyatı 140 lira. Portatif sallanır sepet beşik, fiyatı 350 lira. Tezgah üstü raf, fiyatı 80 lira. Altın renkli askılık, fiyatı 160 lira. Ahşap ceviz çiçeklik, fiyatı 180 lira. Armut koltuk, fiyatı 160 lira. Çamaşır kurutmalık, kalın borulu bir ürün, fiyatı 200 lira. Mikrofiber manyetik bükülebilen, toz alma püskülü, fiyatı 20 lira. Orta boy sevimli hayvan baskılı hurç, üçlü set, fiyatı 55 lira. Çekçekli cam silme aparatı, fiyatı 40 lira. Şarjlı paslanmaz 3 bıçaklı pratik mini el rondosu 250 ml, fiyatı 150 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.